Biz deriz ki yani genel olarak söylenen budur. Şair vuslatı anlatmaz şiirinde. Yani mutluluğun şiiri yoktur. Yani gelenekte e, aşık sevgiliyle görüştüğünü şiirde e, anlatmaz. Sizce de mut, yani insanlar mutluyken şiir yazamaz mı ya da mutluluğun şiiri olamaz mı?
Niye yazmasın? O zaman insanlıktan sıyrılıyor mu?
Ama
İnsan her zaman insandır. Üzülür yazar, sevinir yazar. Yani bir mutluluk yok, bir hüzün diye yani belirli kavramlar üzerinde oyun oynamaz. Olursa sana mı şiir yazar?
Peki bir şey sorabilir miyim? Biz mesela divan edebiyatı
Şimdiye kadar yolumu mu kestim kızım? <laughs>
E, biz mesela divan edebiyatında olsun ya da yeni edebiyatta olsun şiirleri okuyoruz ve onlar üzerinden yorumlar yapıyoruz ve her şiirde farklı farklı anlamlar çıkıyoruz da. Sizce şiirin tek bir anlamı mı vardır yoksa birçok anlamı çıkar mı? Mesela ben bir şiiri bugün okuduğumda şu anlamı çıkarıyorum.
Sizin hocalarınız ders veriyor mu size? Onlar söylemiyorlar mı?
Şimdi bazı hocalarımız
Karakoç bir kelime aynı anlamda kullanılırsa, alışılmış anlamda kullanmaz. Ona yeni anlamlar, anlamlar yükleyerek yazar demezler mi?
Hı? Bizim bazı hocalarımız şiirde tek bir anlam yoktur. Herkes her okuduğunda ya da farklı zamanlarda okuduğunda farklı anlamlar çıkarır. Sanatsal metin olma özelliği budur dedi. Biz bu yıl e, yeni bir hocamız var. O da bize aleni bir şekilde dedi ki şiirin tek bir anlamı vardır. Şair onu düşünerek ona göre yazar. Hani neyse odur aslında, tek bir anlam çıkar dedi. Sizce nedir?
Tek bir anlamını insan herhalde şeker hastası falan derse diyet yapmıyor demektir. Ki niye ona takılıp kalsın ya? Kuş göklerde uçar ama yerde zor yürür. Şair göklerde de istediği uçar, istediği şekilde uçar, istediği yerde istediği gibi koşar, istediği kuyuda istediği gibi iner çıkar, istediği denizde istediği gibi kulaç vurur. Şairin bu hususta ambarı geniştir.